Evet arkadaşlar, bu videomuzda 8. sınıf İnkılap Tarihi dersi 2. dönem 1. yazılıya hazırlık soruları çözeceğiz. Başlayalım. Türk ordusunun Ermenilere karşı kazandığı zafer aşağıdaki zararlı cemiyetlerden hangisinin de faaliyetlerinin son bulmasını sağlamıştır diyor. Ermenilere karşı kazandığı zafer sonucu bir Ermeni azınlık cemiyeti olan Hınçak ve Taşnak Cemiyeti'nin de faaliyetleri son bulmuştur. Cevap D şıkkı. TBMM hükümetinin milletler arası alanda kazandığı ilk siyasi başarı aşağıdakilerden hangisidir? TBMM hükümetinin milletler arası alanda kazandığı ilk siyasi başarısı Gümrü Barış Antlaşması'dır. Doğu cephesinde kazandığı zaferler sonucu Gümrü Barış Antlaşması'nı imzalamıştı. Bu da milletler arasında kazandığı ilk başarısı kabul ediliyor. Bunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir demiş. Türkiye Büyük Millet Meclisi Antep'e Gazi, Maraş'a Kahraman, Urfa'ya Şanlı unvanlarını vermiştir. Şimdi bu şehirlere bu unvanların verilmesinin sebebi bu şehirlerin milli mücadele döneminde yerel direniş göstererek ve başarı sağlayarak düşmanı yurda sokmaması. Bu yüzden bu illerimize bu unvanlar verildi. Yani milli mücadelede gösterdikleri başarı için Antep'e Gazi, Maraş'a Kahraman, Urfa'ya Şanlı unvanları verilmiş oldu. Cevabımız B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Misak-ı Milli'yi ilk defa dünya kamuoyuna duyurma imkanına kavuşmuştur? Türkiye Büyük Millet Meclisi Misak-ı Milli'yi dünya kamuoyuna Londra Konferansı'nda ilk defa duyurma imkanı buldu. Yukarıdaki gelişmeler aşağıdaki savaşlardan hangisinin sonuçlarıdır demiş. 1683 Viyana bozgunundan beri devam eden gerileme sona ermiştir. Türk ordusu taarruza, Yunan ordusu ise savunmaya geçmiştir. Kafkas Cumhuriyetleri ile Türkiye Büyük Millet Meclisi arasında Kars Antlaşması imzalanmıştır. Şimdi düzenli ordunun yaptığı birinci İnönü, İkinci İnönü, sonra Kütahya Eskişehir Savaşı, Sakarya Savaşı, bunlar hep savunma savaşlarıydı. Ancak düzenli ordunun ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin taarruza geçtiği savaş Başkomutanlık Meydan Savaşı. Yukarıda öncülleri de verilen savaş, bahsedilen savaş Başkomutanlık Meydan Savaşı bizim savunma savaşımız değil, taarruz savaşımız oluyor. Cevabımız D şıkkı. Mustafa Kemal'in askerlerine hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır dediği savaş hangisidir demiş. Bu savaş Sakarya, bir saniye, bu savaş Sakarya Savaşı'dır. Cevabımız C şıkkı oluyor. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi Sakarya Meydan Savaşı'nın sonuçlarından biridir demiş. Şimdi Sakarya Savaşı'ndan sonra Fransızlarla Ankara Anlaşması imzalandı. Londra Konferansı'na çağrılmamız, 1. İnönü sonrasında Batı sınırlarımızı güven altına almamız, Mudanya ile beraber, Lozan'la beraber oldu. Boğazları işgal kuvvetlerinden kurtarmamız da yine Lozan'la, Mudanya ile beraber olmuş gelişmeler. Ancak burada Fransızlarla Ankara Anlaşması'nı imzalamamız Sakarya Savaşı'nın sonucudur. Cevap B şıkkı. Mustafa Kemal Paşa bu sözüyle ilk defa aşağıdaki savaşların hangisini kazanarak yerine getirmiştir? Mustafa Kemal Paşa başkomutan seçildiği 5 Ağustos 1921 günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düşmanı %100 yeneceğimize olan inanç ve güvenimi millete ve dünyaya karşı ilan ederim. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk Kütahya Eskişehir Savaşlarından sonra Sakarya Savaşı'ndan önce başkomutan seçildi. Bu sözü söyledikten sonra Sakarya Savaşı'nda galip gelerek bu sözünü yerine getirmiş oldu. Bu yüzden cevabımız C şıkkı. Sakarya Savaşı.
Mustafa Kemal hangi savaştan sonra İsmet Paşa'ya çektiği telgrafta siz orada sadece düşmanı yenmediniz, Türk milletinin makus talihini de yendiniz demiştir. İsmet Paşa'nın başarılı olduğu 1. ve 2. İnönü Savaşlarından bu söz 2. İnönü Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal'in söylediği sözdür. Cevabımız B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi İtilaf Devletleri'nin Londra Konferansı'nı toplamalarının asıl sebebidir? İtilaflar Londra Konferansı'nı yeniden toplayarak 1. İnönü Savaşı'ndan sonra Sevr Antlaşması'nda küçük değişiklikler yaparak TBMM'ye kabul ettirmek istediler. Ancak biz kabul etmedik ve savaşlar devam etmişti. Türk ordusunun ihtiyaçlarını gidermek amacıyla hazırlanan Tekalifi Milliye Emirleri hangi savaştan sonra ilan edilmiştir? Tekalifi Milliye Emirleri bizim kaybettiğimiz tek savaş olan Eskişehir-Kütahya Savaşlarından sonra Mustafa Kemal Atatürk'ün başkomutanlık yetkisiyle çıkardığı emirlerdir. Seferberlik emirleridir, savaş emirleridir. Eskişehir-Kütahya Savaşlarından sonra Sakarya Savaşı'ndan önce ilan edilmiştir. Ve Eskişehir-Kütahya Savaşı, bir daha söylüyorum, kaybettiğimiz tek savaştı. Cevap D şıkkı. Mustafa Kemal'in egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözü aşağıdaki ilkelerin hangisiyle doğrudan ilgilidir? Egemenlikten, milli egemenlikten bahsetmiş Mustafa Kemal Atatürk. Yani milli egemenlik demek cumhuriyetçilik demektir. Cevap D şıkkı. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında Atatürk ilkelerinden hangisi daha çok etkili olmuştur? Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında milliyetçilik etkili olmuştur. Cevap B şıkkı. Akıl, bilim, çağdaşlığı esas alır. Ulusun yücelmesi, yükselmesi esastır. Birleştirici, bütünleştiricidir. Yukarıdaki özellikleri verilen Atatürk ilkesi hangisidir demiş. Bilim, çağdaşlık, yücelme, yükselme bu gibi özellikleri olan Atatürk ilkesi inkılapçılıktır. İleriye gitme, akıl ve bilimle çağdaşlaşma, bunlar inkılapçılığın özelliğidir.
Amasya Genelgesi'nde ulusun bağımsızlığını yine ulusun azim kararı kurtaracaktır kararı yer almıştır. Bu karar aşağıdaki ilkelerin hangisinde uygulanmasını sağlamıştır? Ulusun bağımsızlığı, ulusun azim kararı kurtaracaktır. Burada ulusal egemenlikten bahsediyor. Mustafa Kemal Atatürk, cevap A şıkkı. Yukarıdaki gelişmeler hangi ilke ile doğrudan ilgilidir? Türk Dil Kurumu'nun kurulması, Türk Tarih Kurumu'nun kurulması. Aslında bunların sebebi milli dil, milli tarihtir. Yani milliyetçilikle alakalıdır. Zaten bir yerde Türk kelimesi geçiyorsa milliyetçiliğe gitmemiz gerekiyor. Cevabımız C şıkkı. Mustafa Kemal Cumhuriyet'in ilk yıllarda yeterli sermaye birikiminin olmaması nedeniyle devletin ekonomik politikasını yönlendirmek için aşağıdaki ilkelerden hangisini uygulamaya koymuştur? Devletin ekonomik politikasını yönlendirmek için devletçilik politikası uygulanmaya konmuştur. Cevabımız B şıkkı. Lozan Barış Antlaşması yeni Türk Devleti'nin siyasi, sosyal, ekonomik açıdan tam bağımsız hale gelmesini sağlamıştır. Anlaşmanın aşağıdaki maddelerinden hangisinden böyle bir hüküm çıkarılamaz? Şimdi azınlıklar Türk vatandaşı sayılacak olur. Kapitülasyonlar kaldırılacak, evet. Boğazlar uluslararası bir komisyonun idaresine bırakılacak. Bu olmaz. Çünkü uluslararası bir komisyon tam bağımsızlığı engeller. Bu yüzden bunu sayamayız. Yeni Türk Devleti'nin bağımsızlığı tanınacak. Bu da zaten olur. Cevabımız C şıkkı. 1 Kasım 1922'de saltanatın kaldırılmasından sonra ortaya çıkan devletin adı, rejimi, devlet başkanlığı gibi belirsizlikler aşağıdakilerden hangisiyle giderilmiştir? Devletin adını, rejimini, devlet başkanlığı sorununu çözen olay 29 Ekim 1923 Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle bu sorunlar çözülmüştür. Devletin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti, rejimi devlet başkanlığı, bunlar da çözüme kavuşmuş oldu. Cevabımız C şıkkı.
Saltanatın kaldırılması sırasında halifelik makamı saltanattan ayrılmış ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Abdülmecit Efendi halife seçmişti. Ancak bir süre sonra ortaya çıkan olumsuz gelişmeler halifeliğin kaldırılmasını zorunlu hale getirmişti. Aşağıdakilerden hangisi bu olumsuz gelişmelerden değildir demiş. Halifeliğin inkılaplara karşı onlarla işbirliği yapması, bazı TBMM üyelerinin halifeliğin meclisin üzerinde görmeleri, halifenin yabancı elçileri kabul etmesi, ayrı bir hazine istemesi, Ankara'nın başkent olması. Şimdi halifenin inkılaplara karşı olanlarla işbirliği yapması, bazı meclis üyelerinin halife etrafında yeniden toplanmak istemesi, meclisin üzerinde görmesi halifeyi, halifenin yabancı elçileri kabul etmeye başlaması ve ayrı bir hazine istemesi, bunlar bu gelişmeler örnektir. Ancak Ankara'nın başkent olması bununla alakası yoktur. Cevabımız D şıkkı. Videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarımızı da izleyebilir, kanalımıza abone olup da bizlere destek verebilirsiniz.